Merhaba sevgili çocuklar, matematik kampımızın 21. dersine hoş geldiniz. Ünitemiz doğal sayılarla toplama işlemi ve bugünkü konumuz ise toplama işleminde toplamı tahmin etme. Evet sevgili çocuklar, biz iki doğal sayının toplamını tahmin ederken şu işlemi yapıyoruz. Şu toplananların yerine en yakın olduğu onluk hangisi ise onları yazarak işlemin sonucunu tahmin edebiliyoruz. Bu bize zaman ve pratik hesap yapma becerisi kazandırıyor çocuklar. Yani daha hızlı işlem yapmamızı sağlıyor. Hemen bir örneğimize bakalım çocuklar. 53 ve 38'i toplayalım diyor. Hemen tahmin edeceğiz ve ben 53'ü hızlı bir şekilde hangi onluğa yuvarlandığını bulmam gerekiyor. Ama gelin şuradaki yazıyı bir okuyalım. Birler basamağında 1, 2, 3, 4 rakamı olan sayılar kendi onluğuna, yani birler basamağındaki sayıya bakıyorum diyor. Eğer bakın 1, 2, 3, 4 dediği 5'ten küçük sayılar. Eğer sayımız 5'ten küçükse yanındakinin aynısını yazıyorduk değil mi çocuklar? Ve sonuna 0 koyuyorduk. Bakın 53 sayısı 50 oldu. Devam edelim. Birler basamağında eğer 5, 6, 7, 8, 9 rakamı olan sayılar varsa bir üst onluğa yuvarlanır. Hemen onun da örneğini verelim. 38. Neydi? Birler basamağına bakıyorum. 5 ya da daha büyük bir sayıysa bakıyorum 5'ten büyük bir sayı. O zaman yanındaki onluğu 1 arttırıyorum, 4 diyorum ve sonuna 0 koyuyorum. Bakın bu da 40 oldu. Artık 50 ile 40'ı toplamak çok kolay. Nasıl mı? Hemen göstereyim. 50 ile 40'ı toplarken çocuklar birler basamağına bakmıyoruz. 5, 4 daha kaç yapar? 9. Şimdi o sonuna sıfırımızı ekleyebiliriz. Yani 90. Sonu 0 olan sayılarda sadece onlar basamağını topluyoruz. 5, 4 daha 9. Sonuna sıfırımızı ekliyoruz. Zaten 0 ile 0'ı toplasak da yine 0 olacaktır çocuklar. Tabii ki işlem sonucunu gerçeğini yaptığımız zaman 53 ile 38'i topladığımızda 91. Şimdi karşılaştırma yaptığımızda 91 gerçek sonuçtu. Biz de 90 bulduk. Fark da 1'miş. Ne kadar yaklaştığımızı gösteriyor bu aslında. Birkaç tane örnek de biz yapalım çocuklar. Birler basamağına bakıyorum. 5'ten büyük. Yanındaki sayıyı 1 arttırıyorum. Sonuna 0 koyuyorum. Diyorum ki 4 5'ten küçük. O zaman aynısını yazıyorum. Küçükse aynısını yazıyorum. Büyükse 1 arttırıp yazıyorum çocuklar. 60 ile 20'yi hızlıca kafadan toplamak için ne yapıyorduk? Onlar basamağını topla. 6, 2 daha 8 yapar. Sonuna 0 ekle. Bakın bir tane daha yapalım. 37. Birler basamağı 5'ten büyük. Ne yapacaktık? 3'ü 1 arttırdım. 4. Sonuna 0. 45 sayısında birler basamağı 5. Ne demiştim? 5 ya da 5 de olsa, 5'ten büyük de olsa yanındakini 1 arttırıyorduk. 4'ü 1 arttırdım, 5 oldu. Sonuna 0. 4 ile 5'i topladım, 9. Sonuna 0.
Evet, 68 derken 8. Birler basamağı 8 ise yanındaki onlar basamağını bakın 8'i arttırmıyoruz çocuklar. Yanındaki sayı kaç? 6. 6'yı arttırıyorum. 7. Sonuna 0. 4. 5'ten küçük. O zaman yanındaki sayı kaç? 1. Aynısını yazıyorum. Sonuna 0. Onlar basamaklarının 7 bir daha 8. Şimdi sonuna 0 ekledim. Yaptığımız sadece bu çocuklar. 29'u kaça yuvarlıyorum? Yani kaça yakındır? Hangi onluğa daha yakındır? 9. 5'ten büyük. O zaman 2'yi bir arttırıyorum. 3. Sonuna 0. 45 derken 5. Evet, ne demiştik? 5 ya da 5'ten büyük sayıların yanındakini bir arttırıyorduk. 4'ü bir arttırdım. 5 oldu. Sonuna 0. 3, 5 daha 8 eder. Sonuna 0 ekliyorum. Çocuklar yaptığımız aslında şu. Sayıların en yakın olduğu onluk hangisi ise onları yazıyorum. Ve daha sonra bunları alt alta hızlı bir şekilde nasıl topluyoruz demiştik. 4, 5 daha 9 eder. Sonuna 0 ekliyorum. Sonu sıfırlı olan sayılarda sondaki sıfırları görmeyip toplayabiliriz çocuklar. Peki problemlerde karşımıza nasıl çıkar çocuklar bu? Kalemlikte 27 tane boya kalemi, 14 tane de yazı kalemi vardır. Kalemlikte tahmini olarak kaç kalem vardır? Bakın bizim bu yaptığımız onluğa yuvarlama işlemi aslında tahmindi değil mi çocuklar? Tahmin ediyoruz. Ne yapmamız gerekiyordu bizim? 27 ile 14'ü toplamamız gerekiyordu değil mi? Tahmini dediği için daha hızlı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Nasıl? 27 sayısının en yakın olduğu onluk hangisidir çocuklar? Birler basamağına bakıyorduk. 5'ten büyük. O zaman yanındakini bir arttırdım. Sonuna 0. Alttaki 14'e bakıyorum. 4, 5'ten küçük. Yanındakinin aynısını yazıyorum. Sonuna 0. Ve bunları toplayacağım. Ne demiştim? Sondaki sıfırları görme. 3, 1 daha 4 ve sonuna 0. Cevabım 40'tır çocuklar. Bakın yaptığımız işlem aslında biraz öncekinin aynısı. Tahmin. Tahmin derken burada yapacağımız işlem normalde toplama işlemiydi. Tahmin derken ise onluğa yuvarlayarak toplayalım diyor. Sadece bu kadar. Bu soruya baktığımız zaman yukarıdaki görsele göre ev ile market arası tahmini olarak kaç metredir diyor. Bakın evle pizzacı arası 39, pizzacı ile market arası da 27 metreymiş. Ne yapmamız gerekiyor? Bu uzunluğu toplamamız lazım. Ama tahmini dediği için hızlıca toplamamız lazım. Ne yapacaktık? 39'u yuvarlayalım. Kaça yuvarlanır? Birler basamağına baktım. 5'ten büyük. O zaman yanındakini bir arttırıyorum. Sonuna 0. Yani yanındaki dediğim onlu. 27 sayısına bakıyorum. 5'ten büyük birler basamağı. Yanındakini bir arttırıyorum. 2, 3 oldu. Sonuna 0. Bunu hızlıca toplamak için 4, 3 daha 7. Sonuna 0. Evet, cevabımız 70 çocuklar. Tahmini sonuçlarda sonu 5'li sayı olmaz çocuklar. Sonları 0 olduğu için toplamı da Sonu hep 0 olur çocuklar. Unutmayın bunu. Evet, yine burada da çiftlikteki kuzuların sayısı 33. Tavukların sayısı da 25'tir diyor. Çiftlikteki hayvanların toplam sayısı tahmini olarak kaçtır diyor. Hemen tahmin edelim. Normalde ne yapıyorduk? 33 ile 25'i toplasak cevabı buluyorduk değil mi çocuklar? Ama burada nasıl yapacağız? Tahmini olarak 33'ü tahmin edelim. Birler basamağı 5'ten küçük, yanındakinin aynısı. Sonuna 0. 25'in birler basamağı 5. O zaman ne yapıyorduk? Yanındaki sayıyı arttırıyorduk. 2'yi bir arttırdım. 3, sonuna 0. Topladığım zaman 3, 3 daha 6, sonuna 0. Hızlıca bu şekilde yapmış oluyoruz çocuklar. Yaptığımız şu aslında. Verilen sayıları normalde toplamam gerekiyordu ama ben onluğa yuvarlayarak topluyorum çocuklar. Tahminde bunu yapıyoruz. Bir kutu peynir ile 2 kavanoz bal aldı. Ailenin aldığı ürünler için ödeyeceği para tahmini olarak kaç TL'dir? Bakın çok güzel bir soru. Bir kutu peynirle 2 kavanoz balın toplamam lazım. Ama tahmini dediği için yuvarlayarak toplamam lazım. Ne yapacağım o zaman? Bir tane peynir 14 liraydı. Bunu yuvarlayalım. Birler basamağı 4 olduğu için onlar basamağının aynısını yazıyorum. Sonuna 0. 2 kavanoz bal diyor. Dikkat. O zaman bir tane kavanozu hemen bulalım. 38. Evet, birler basamağı 8. 5'ten büyükse yanındaki 3'ü bir arttırıyorum. 4. Sonuna 0. Ama bundan 2 kavanoz aldığına göre 2 defa 40 ödeyecektir değil mi? Bunları toplamam gerekiyor. Birler basamağına bakmıyorum. 4, 4 daha 8, 1 daha 9. Şimdi sonuna 0 ekliyorum. Evet, tahmini olarak cevabımız 90 çocuklar. Burada dikkat edeceğiniz bir diğer noktada 2 kavanoz dediği için 2 tane 40 eklemem lazım. Unutmuyoruz. Burada ise çocuklar okulumuza yandaki toptan 3 tane alındı diyor. Toplara ödenecek para tahmini olarak kaç liradır? Topun fiyatı 22. Ne demiştik? Tahmininde onluğa yuvarlayarak yapacaktık. 2'yi hemen bakıyorum 5'ten küçük olduğu için yanındaki 2'yi aynısını yazıyorum. Sonuna 0. Ama 3 tane alınacak dediği için 3 tane olacak. Evet, toplayalım. 2, 4, 6 ve sonuna 0. Bakın sadece onlar basamağını topladık çocuklar. Hızlı bir şekilde yapmamız gereken buydu. Bakın burada da Ege vitrindeki kazak ve pantolon için ödeyeceği parayı tahmini olarak bulmak istiyor. Bakın kazak 49, pantolon ise 43 liraymış. Normalde toplama işlemi yapıp bunu bulabilirdi. Ama tahmini dediği için ne yapacağız çocuklar? Bunları onluğa yuvarlayacağız. 49, 9, 5'ten büyük, yanındaki 4'ü 1 arttırdım. 5, sonuna 0. 43'ün birler basamağında 3 var. Ne? 5'ten küçük. O zaman yanındakinin aynısını yazıyorum. Bakın iki kavramı bilmemiz yeterli. Eğer birler basamağı 5'ten büyük ise yanındakini 1 arttırıyoruz. 5 de olursa 1 arttırıyoruz. Eğer 5'ten küçükse Aynısını yazıyoruz. Unutmayın bunu. Toplarken de sadece onlar basamağını topluyoruz. 5, 4 daha 9, sonuna 0. Yani kısacası sondaki sıfırları görmüyoruz. 5, 4 daha 9, sonuna 0 dediğimizde cevabımız A şıkkı çocuklar. Sevgili çocuklar, toplama işleminde tahmin konusunu bu dersimizde işledik ve tahmin yaparken bilmemiz gereken şuydu. Sayıları onluğa yuvarlayarak işlem yapıyorduk. Toplama yaparken de birler basamağını görmüyoruz 0 olduğu için diğer sayıları topluyorduk çocuklar. Yaptığımız işlemler sadece buydu. Evet, bu dersimizde kullandığımız materyaller için de hemen Ata Yayınları'na ve MEBDers.com ailesine teşekkür ediyoruz. Ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.